Evet sevgili arkadaşlar, bize diyor ki bir okulda ikinci sınıf öğrencileri arasında düzenlenen zeka oyunları yarışmasında yarışan kız ve erkek öğrenci sayılarının dağılımı bize daire grafiklerinde gösterilmiş bakın. Mangal oyununda katılan kız öğrenci sayısı mangal oyununa katılan erkek öğrenci sayısından on sekiz kişi fazla. Ayrıca Jenga oyunu ve yarışmasına katılan kız ve erkek öğrenci sayıları toplamı da kırk beş olduğu söylenmiş bize. Buna göre ikinci sınıflarda bu yarışmalara katılan toplam kaç kişi olduğunu soruyor arkadaşlar. Şimdi gelin bunları dağıtalım sırayla. Erkeklerimiz ve kızlarımız. Tablo çizer gibi yapıyorum arkadaşlar bakın. Jenga oyununa katılanlar, satranç oyununa katılanlar, mangal oyununa katılanlar. Şimdi bunları sırayla bilinmeyen olarak ifade edelim. Bakın arkadaşlar doksan Jenga var, yüz otuz beş mangala var. O zaman satranca da yüz otuz beş derece mi kalmış olacak? Aynı şekilde bu tarafa geldim kız öğrenciler için doksan, yüz yirmi ve yüz elli derece olarak zaten açılar verilmiş. Şimdi erkek öğrenciler için bakın arkadaşlar hepsi kırk beşe bölünebildiği için doksanı kırk beşe bölersem Jenga oyunu o zaman iki x desek. Diğerlerini de kırk beşe bölersem satranç da yüz otuz beşti, kırk beşe böldüm üç x. Mangala da kırk beşe bölünce üç x olarak kabul edebilirim öğrenci sayılarını. Şimdi kızlara geldim. Şimdi kızlara da direkt x diyemem. Bilmiyorum arkadaşlar aynı katsayıya sahip olduklarını. Onları da y diyerek bilinmeyenle y olarak yapıyorum. Şimdi Jenga oyununa katılan doksan derece var. Satranç yüz yirmi, mangala yüz elli. Hepsi otuza bölünebildiği için otuza bölerek yapıyorum. Jenga o zaman doksan bölü otuzdan üç x, üç y pardon. Satranca geldim, yüz yirmiyi böldüm arkadaşlar otuza dört y, yüz elliyi böldüm otuza beş y olarak mangalayı da kabul edebiliriz. Şimdi bize verilen bazı ipuçları vardı. Diyordu ki mangal oyununa katılan kız öğrenci sayısı erkek öğrenci sayısından on sekiz kişi fazla. Yani mangalaya katılan beş y kız var, erkek üç x, aradaki farkın on sekiz olduğu bilgisi verilmiş. Aynı zamanda Jenga oyununa katılan kız ve erkek öğrenci sayıları toplamı kırk beş diyor arkadaşlar. Şimdi Jenga'ya katılanlara bakarsam arkadaşlar ikisi de doksan dereceydi. O zaman toplamlarına bakarsam bunların Jenga erkekler iki x, kızlar üç y. Topladığımda bu da kırk beş gelecekmiş arkadaşlar. Bakın iki denklemi taraf tarafa toplayıp çıkartıp bir bilinmeyeni yok edelim. Ona göre ayarlayalım. Mesela x'ten kurtulmak için alttaki denklemi üç ile yukarıdaki denklemi iki ile çarpıp toplasam x'lerden kurtulacağım. O zaman on y, dokuz y de buradan on dokuz y geldi. Eşittir. üç çarpı kırk beş yüz otuz beş, iki çarpı on sekiz otuz altı, toplam yüz yetmiş bir yapar arkadaşlar. O zaman on dokuza bölersem her iki tarafı y'nin dokuz olduğunu görebiliyorum. Denklemlerden birine y'yi yerine koyarsam x'i de bulacağım. Mesela şu alttaki denklemi alayım arkadaşlar. Bu alttaki denkleme koyalım.
Şöyle alıyorum. Bakın y yerine dokuzu koyarsam x'i bilmiyorum. iki x, y yerine dokuzu koydum. yirmi yedi eşittir kırk beş. O zaman iki x eşittir buradan bize on sekiz gelecek. X'in de dokuz olduğunu görebiliyorum. Yani x ve y aslında eşitmiş. Ama ben bunu bilmiyordum. Ona göre denklemimi çözdüm önce. Şimdi gelin toplamlarına bakalım. Kız ve erkek öğrenci sayılarının toplamını istiyor bizden. Bakın burada ne var arkadaşlar elimde? sekiz x. Bakın burada elimde ne var arkadaşlar? on iki y. Aslında x ve y eşit ya. sekiz x artı on ikiye yazayım ben şuraya yine. X ve y eşit olduğu için ben buna yirmi x desem ne olur? Hiçbir şey olmaz. İkisi de eşitti. E, x de dokuz olduğu için yirmi çarpı dokuzdan yüz seksen kişi olduğunu bulabiliyoruz arkadaşlar. Yani cevabım C seçeneği arkadaşlar. Evet sevgili gençler, bir yorum sorusu. Bakın bu tarz sorularla coğrafyalar, coğrafya dersinde bile karşılaşıyorsunuz. Coğrafya sorularında görüyorsunuz. Aynı mantık bir soru bakın. Yorum yapacağız sadece. Aşağıdaki grafikte bir ilin aylara göre sıcaklıklarının ortalama değişimi gösterilmiş bize. Diyor ki ifadelerden hangileri doğrudur bakalım. Birinci ifade diyor ki bize Ağustos ayından sonra her ay sıcaklıklar düşmüştür. Acaba doğru mu? Ağustos ayım şurada bakın arkadaşlar. Bakayım kalemin rengini değiştireyim şöyle net görelim. Arkadaşlar diyor ki Ağustos ayından sonra bakıyorum şöyle sıcaklıklarda Ağustos Eylül arasında bir düşüş var. Ama Eylül Ekim arasında da bir geri çıkış var. Yani her ay sıcaklıkların düştüğünü o zaman burada garanti edemem. Yani birincisi yanlış bir seçenek. İkinciye bakıyorum. Şubat ayından Temmuz ayına kadar ortalama sıcaklıklar sürekli artmış diyor. Bakın Şubat'tan Temmuz'a kadar geliyorum şurada arkadaşlar. Sıcaklıklar sürekli yukarı doğru tırmanmış. Hiç aşağı gidiş yok. O zaman doğru söylüyor. Bakın düzgün bir artış yok. Sürekli düzgün artmamış ama bir artış var yani. O zaman iki doğru olacak. Üçüncü ay. Üçüncü öncül arkadaşlar pardon. Ocak, Şubat, Temmuz, Ağustos ayları arasında ortalama sıcaklıklar sabit kalmış diyor. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Şurada Ocak, Şubat'ın sabit kaldığını ve şurada Temmuz, Ağustos ayları arasında sabit kaldığını görüyorum. O zaman üçüncü öncülümde bize doğru bilgi vermiş. Yani cevabım iki üç E seçeneği arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yine bir yorum sorusu var karşımızda bakın. Aşağıdaki grafikte bir ilçenin iki bin iki bin beş yılları arasında yıllara göre kadın ve erkek nüfus sayılarını vermiş bize. Diyor ki bu grafiğe göre ifadelerinden hangileri doğru olur demiş bize arkadaşlar. Bakın birinci öncü diyor ki erkek nüfusun kadın nüfusa oranının en fazla olduğu yıl iki bin beştir. Gerçekten de öyle mi bakalım arkadaşlar. iki bin yılına bakıyorum. Öncelikle iki bin yılını inceleyeyim. Erkek nüfus on beş, kadın nüfus on. Yani bu oran üç bölü iki. iki bin bir yılına bakıyorum.
iki bin bir yılında yirmi, kadın on beş, yirmi bölü on beş. Yani beş ile sadeleştiriyorum yine dört bölü üç. iki bin iki yılına geçtim. iki bin ikide erkek nüfus on, kadın nüfus on beş. Ne yapacak arkadaşlar buradan? iki bölü üç. iki bin üç yılına geçtim. iki bin üçte erkek beş, kadın yirmi. bir bölü dört. iki bin dört yılına geçtim. on beş bölü yirmi beş. Sadeleştirirsem buradan üç bölü beş. Son iki bin beş yılına geldiğimde ise iki bin beşte ise yirmi beş bölü on beş olacak. Yani beş ile sadeleştirirsem beş bölü üç gelecek. Şimdi görelim bakalım kim daha fazla. Arkadaşlar hani hepsini tek tek yazmaya gerek yoktu. Bariz. iki bin iki ve iki bin dörde kadar iki bin iki, iki bin üç, iki bin dört. Bakın basit kesir geldi. Birden küçük bunların hepsi. E birden küçükse bunlar o zaman daha azdır bu oran. O zaman bunları zaten direkt elerim. <clears throat> Şimdi geldim diğerlerine bakıyorum. üç bölü iki bir buçuk. dört bölü üç bir otuz üç. Nokta nokta devam edecek tabi daha. beş bölü üçte arkadaşlar bir altmış altı gibi gidecek. E doğal olarak gördüğünüz gibi iki bin beş yılında erkek nüfusun kadın nüfus oranı en fazla oldu. O zaman bu bilgi doğru. Birinci seçenek doğru diyoruz. İkinci seçeneğe geldim. Kadın nüfusu iki bin iki bin dört yılları arasında her yıl artış göstermiş. Bakın iki binden iki bin bire artmış. Ama iki bin birden iki bin ikiye sabit kalmış. Sonra yine evet artmış. Ama sabit kaldığı yerde var. Her yıl artmış diyemeyiz. O zaman burası yanlış bir bilgi. İkinci öncül elendi. Üçüncü öncül diyor ki iki bin üç yılına bakarsanız iki bin üç yılında erkek nüfusun tüm nüfus içerisindeki payı yüzde yirmidir diyor. Arkadaşlar erkek nüfus beş bin, tüm nüfus ne yapacak bakın kadın nüfus da yirmi binde, tüm nüfus yirmi beş bin yapar. O zaman erkek nüfus yirmi beş binde beş bin. Yani beşte bir orana sahip. yüzde yirmi demektir beşte bir olan. Doğru söylüyor ikinci, üçüncü öncülümde. O zaman bir ve üç doğru. Yani cevabım D seçeneği olmalı.